Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ada'yla Avax'ın olayına bakacağız. Neden yükseldiler ve yükselmeye devam ediyorlar? Bunlara hep birlikte göz gezdireceğiz. Bunların haricinde XRP'de fırsat var mı? Buna da grafiğine bakarak anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap açtığımızda Market Cap değerimizin 2 trilyon 110 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre %44.50'lerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise 49.225 dolardan işlem görüyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir seviyede tutunmuş durumda. Bu seviyelerde bir miktar daha kalırsa ve haftalık kapanışı da bu seviyelerde kapatırsa yükselmeye devam eder. Bu haftalık kapanışları dikkatle takip etmeniz gerekiyor. Adaya baktığımızda ise 2.61 dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz. Kısa sürede güzel yükselişler sergileyebilen bir coin oldu Cardano arkadaşlar, yani ada coin. Kanalımızı açtığımızdan beri ilk sepetimizde olan coinlerden biri aslında ADA ve XRP bizim ilk sepetlerimizde bulunan coinlerdi arkadaşlar. Hem ADA'yı hem de XRP'yi 30 centlerden altcoin sepetimize eklemiştik bundan yaklaşık 5-6 ay önce. Ben ADA'yı daha önceden ve daha iyi uygun fiyatlardan alabildiğim için kanalımı takip eden ve beni izleyen arkadaşlar Cardano'yu 1,5 dolardan elimden çıkarttığımı bilirler. Çünkü coinler benim için yeterli seviyeye ulaşınca o coin'le işim biter ve karımı cebime koyarım arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Kesinlikle hedef fiyatlarınıza ulaştığınız zaman USDT'ye geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hedef fiyatlara ulaştığınızda satmazsanız ve cebinize koymazsanız hiçbir anlamı yok. Çıkar düşer, ne olduğunu anlamazsınız bile. Geçen hafta ADA ile ilgili Telegram VIP grubumda, bu arada Telegram VIP grubum ücretsiz, katılmak isteyen arkadaşlar bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında linki mevcut olacak, katılabilirler. Telegram VIP grubumda yaklaşık ADA 2 veya 1.90'lardayken ADA'ya dikkat edin arkadaşlar. Ethereum'la ADA'ya dikkat edin. Eğer bu iki coin yükselmeye devam ederse ve boğa sezonunda yavaş yavaş gelmeye devam edecektir demiştim arkadaşlar. Yani anlatmak istediğim burada, eğer piyasaya tekrardan market cap'e de bakabilirsiniz. Şu anda 2 trilyonun üzerinde market cap'e para girişi olduğu sürece buradaki ilk 5 coin hatta 6 coin yükselmeye devam edecek. Çünkü market cap'e gelen ilk para hemen buradaki ilk 10 coinlere aktarılacaktır. İlk 3. ve 4. sıralardaki coinler bundan ilk etkilenen coinler oluyor genelde. O yüzden adaya dikkat etmenizde fayda var demiştim ve yaklaşık birkaç gün sonradan 2 dolardan 2.60 dolara fırladı ada coin. Aslında bu bizim beklediğimiz bir hamleydi. Zaten daha önceki videolarımda ve altcoin sepetlerimde beni takip eden arkadaşlar varsa ADA'nın Alonzo Hard Fork'unun olduğunu bileceklerdir. Asıl yükselişin bizim asıl hedef fiyatlarımızı Eylül ayında verdiğimizi görebilirler arkadaşlar.
Adayla ilgili söyleyebileceğim 30 centlerden aldığımızda 1,5 dolar hedef koymuştuk. 1,5 dolar hedefimize geldiğimizde ben karımı aldım ama almayan arkadaşlar var. Hala Alonzo Hard Fork'unu bekleyen arkadaşlar var. Bu Alonzo Hard Fork ile birlikte satarlar mı bilmiyorum. Bugüne kadar satmadılarsa bundan sonra da satmakta zorlanabilirler. Ama size vermem gereken tavsiyelerden biri kesinlikle karlarınızı cebinize koymanız arkadaşlar. Karlarınızı cebine koymadığınız sürece bu piyasadan hiçbir şey anlamazsınız. Eylül'ün 12'sinde gerçekleşecek olan Alonzo Hard Fork'unun gerçekten ada için güzel fiyatlama yapacağını öncesinden söylemiştik. Bundan birkaç ay öncesinden bahsediyorum arkadaşlar. Belki bazılarınız hatırlıyordur, bazılarınız hatırlamıyordur. Hatırlatma amaçlı tekrardan bahsetmemde fayda var arkadaşlar burada. Eylül'ün 12'sinde Alonzo Hard Fork'u var. Ada için en büyük hard fork'lardan biri ve ada için gerçekten güzel hamlelerden biri olacak bu. Adadaki market cap artışını hep birlikte zaten görüyoruz arkadaşlar. Bu Alonzo Hard Fork ile birlikte adanın amacı Ethereum'u geçebilmek. Bildiğiniz üzere Ethereum geniş çaplı bir kullanım alanına sahip. Ada da bunu hedefleyerek Ethereum'u yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Yani Ethereum'un hacmini yakalayabilir mi bilmiyorum ama gerçekten güzel işlere imza atıyorlar ve güzel işlere imza atmaya devam ederlerse ve geniş kullanım alanına yayılırlarsa neden Ethereum gibi olmasın diyorum. Bunu fiyat açısından söylemiyorum tabii ki de. Sadece market cap'ini yakalayabilir mi, yakalayamaz mı? Onu söylüyorum. Burada bir karışıklık olmasın arkadaşlar. Çünkü Ethereum'un arzıyla Cardano'nun arzı aynı değil. Hiçbir zaman aynı fiyata gelmeyebilirler. Böyle bir şeyi beklemek de zaten yanlış bir düşünce olur. Adadaki hedeflere hemen grafik üzerinde bakalım arkadaşlar. Grafiğini açtığımızda ise şu anda 2.60 dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz. 2.60'ın yukarısında kalmaya çalışıyor arkadaşlar. Eğer kalır ve yukarı doğru giderse 3 dolarları şu anda hedef olarak kendine çizecektir ada. Eylül'ün 12'sinde yani yükselmeye devam edebilir. Daha süresi var. Eylül'ün ilk haftasına kadar yükselmeler gelebilir ama buna piyasanın imkan da vermesi gerekiyor. Yani piyasanın imkan verdiği dahilinde yükselişler gelebilir. Bitcoin altcoin'leri baskılarsa ne olursa olsun yükselmeyecektir arkadaşlar. O yüzden Eylül'ün ilk haftasına kadar yükselişler gelebilir. Bu ihtimal var adada ama ada zaten inanılmaz güzel noktalarda, yani inanılmaz güzel satış noktalarında arkadaşlar. Ayda 200 centlere kadar düşmüş bir coin ve 200 centlerden alanlar 2,5 dolardan niye satmasın? Yani bunu da düşünmeniz gerekiyor. Yani grafiğe baktığımda şöyle bir göz gezdirdiğimde arkadaşlar adada 2 dolar hedefi varmış. Bu 2 dolar hedefinden sonra zaten 2,5 dolar hedefi varmış. Burada da görüyorsunuz bir miktar takılıyor. 2,5 dolar hedefinden sonra da 3 dolar hedefine gelebilir. Yani bunlar psikolojik hedeflerdir arkadaşlar aslında. Önümüzdeki hedefe ulaşabilmesi gayet olası olacaktır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Size 2.60'dan alın 3'ten satın gibi bir şey söylemiyorum. Sadece Alonzo Hard Fork ile birlikte bir miktar daha yükselebileceğini söylüyorum. Onun da piyasanın imkan verdiği dahilinde. Şimdi ise AVAX'a geçelim arkadaşlar. AVAX'ı inceleyelim. AVAX'ın grafiğini açtığımda ise zaten buradaki çanağı görebiliyorsunuzdur. Mükemmel bir çanak var arkadaşlar. Hemen bu çanağı alalım.
Bu çanağın yukarısında kalması ve ilk destek noktası olan 40 dolar desteğine düşmemesi gerçekten AVAX için güzel bir hamle olmuş arkadaşlar. Hemen buradaki destek olarak da çizelim. Bu desteğin üzerinde kaldığı sürece AVAX gitmeye devam eder. AVAX da bizim altcoin sepetimizde olan coinlerden biri. Gerçekten inanılmaz güzel bir DeFi projelerinden biridir arkadaşlar AVAX. Kar ettik mi? Ettik. Güzel kazançlar sağladık mı? Sağladık. Biz bu coinlerden hiçbir zaman zarar etmedik arkadaşlar. Biraz sabreden gerçekten güzel karlar sağlıyor bu coinlerden. Hedefi ne olur diye sorarsanız AVAX'da arkadaşlar ilk olarak tabii ki de ATH'ın geçmesi olacaktır. 60 dolar 60 doları geçer ve yukarısında kalır ise 80 ve 100 dolar olarak devam edecektir. Benim hedefim ise 80 dolardır. 80 dolara geldiğinde elimden çıkartırım. İsterse 200 dolara kadar gitsin arkadaşlar. Paramı alıp cebime koyma taraftarıyım. Sizler de bu şekilde ilerlerseniz bu piyasada gerçekten kazanç sağlarsınız. Eğer AVAX 100 dolara çıksın bekleyeyim, AVAX 200'e çıksın diye bekleyeyim derseniz birdenbire 50 dolara, oradan da 20 dolarlara ve 10 dolarlara tekrardan inerse canınız yanar arkadaşlar. O yüzden kar almayı bileceksiniz. Şu soruyu da çok soran arkadaşlar oluyor. Hocam buradan satalım mı? Tabii ki de satabilirsin. Niye satmayacaksın ki? Yani buralardan alabildiysen ilk satış bölgesi, ilk kar alma bölgesi olan buradan elinden çıkartırsın. Gayet de güzel bir kar alma bölgesidir. 40 dolar. Yani 10 dolardan alırsın, 40 dolardan satarsın. Fıstık gibi 4x'ini almış olursun. Peki AVAX'taki olay neydi? Neden yükseldi? AVAX'taki olay ise yani madencilikle ilgili 180 milyon dolarlık bir likidite açıkladılar. Bununla ilgili yükselişler gelmeye devam etti. XRP'ye geçelim. XRP'ye baktığımızda ise destek ve direnç noktalarını görebilirsiniz. Daha önceden Telegram VIP grubumda alım hedeflerini belirtmişim arkadaşlar. Bu benim eski grafiğim. Bu alım hedefleriyle birlikte güzel yükselişler gelmiş ve en dip noktaları da yakalayabilmişiz arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmemde fayda var. Nisan yükselişi gelmeden önce, yani buradaki hedefimiz gelmeden önce biz 30 centlerden alabildik. 30 centlerden aldığımızda yine adada olduğu gibi 1.5 hedefimizde sattık arkadaşlar. Buradan satıp bir süre beklediğimizde, ama biz nakitte bekliyorduk zaten. Nakitle beklemeye devam ettik ve XRP de düşmeye devam etti arkadaşlar. Mayıs ayında gelen düşüşle birlikte ve Haziran ayıyla gelen düşüşle birlikte XRP 60 centlere kadar geri çekildi. Telegram VIP grubunda alım hedeflerini soran arkadaşlara ilk hedef olarak 80 cent, ikinci hedef olarak 60 cent olarak belirttim ve 80 centte birinci alım hedefimiz, yani burada bir parça alınır. İkinci alım hedefine ulaştığında bir miktar da buradan alınır. İkinci alım hedefi biraz daha büyük bir miktar olur arkadaşlar ilk alım hedefinden. İkinci alım hedefimizden sonra zaten bir yükselişe geçtiğini görebilirsiniz ve şu anda %100 yapmış durumda ikinci alım hedefimizden bu yana. Peki XRP yoluna devam edebilir mi? XRP'de de burada bir fincan kulp oluşumu gibi bir oluşum görebilirsiniz ve bu oluşumun üzerinde kalmaya çalışıyor şu anda.
Tabii ki de burası çok kritik bir nokta arkadaşlar. 1.22 noktası inanılmaz kritik, üzerinde kalması durumunda 1.33, 1.60 ve 1.90'lar teker teker gelmesi oldukça olası olacaktır. 1.90'ın yukarısında ise yani 2 dolarları geçtikten sonra eski ATH noktalarını yakalayabilir XRP coin arkadaşlar. Takip etmenizde fayda var. Gerçekten bizlerle birlikte güzel alım bölgelerinden alabilen arkadaşlar var ise 30 centlerden olsun, 60 centlerden olsun, 80 centlerden olsun alabilen arkadaşlar var ise grafikleri takip etmelerinde fayda var. Bu grafiği de sizler için TradingView hesabımda canlı olarak yayınlayacağım. İlk hedef olarak 1.90'ı bekleyebilirsiniz arkadaşlar. 1.90'ın yukarısında kalması durumunda ise oldukça güzel ATH'ların tekrardan gelmesi olası olacaktır. Ama 1.60 ve 1.90'da güzel kar alım bölgesi olacaktır. Bunun kararını tabii ki de sizlerin vermesi gerekiyor. Alım kararları nasıl sizlere aitse satım kararları da sizlere ait arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.